Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Güzel bir gün olsun inşallah. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Üstümdeki forma Lazio forması, Hernanes'in forması, önemli bir oyuncuydu. Kardeşimiz biraz kısaydı, küçüktü. Biz de formayı giyince biraz yapıştı. Biraz da kilo aldık tabii ama inanılmaz güzel bir forma. Yani böyle direkt vücudu saran tam bir İtalyan forması. Keşke kaslı bir şekilde <laughs> çıksaydım karşınıza ama o eski Giray'dan eser yok şimdi. Formayı çok beğendim. Çok güzel bir forma gerçekten. Bilmiyorum arkamızı dönsek ekranımız bozulur mu ama UEFA maçında neyse arkamızı dönmeyelim. Dönemiyorum bir türlü, ekranım döner diye. Çünkü biliyorsunuz kulaklığımız var. Ama Avrupa maçından, UEFA maçından kalma bir forma. Burada e, güzel bir maçtan sonra aldığım güzel bir hatıra. Tamamen evladımıza sakladığımız formalardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar önemli detaylarımız var. Trabzonspor takımımızın transfer politikasındaki isimler netleşmeye başladı. İşte santofor, kanat, on numara, altı ve sekiz yavaş yavaş oturdu. Stoper'de de isim geldi dün ve bunu kanalımızda ilk defa biz size söyledik. Bunu da tabii ki de Serdar kardeşimiz bize söyledi. Pazartesi günü bu bilgiyi ben aslında aldım. Niye dün söyledim? Çünkü e, hatta dün söyledim ama niye bunu dün söylediğimi de söyleyeyim sizlere. Çünkü biz e, bu tarz isimleri bitme ihtimali olan, anlaşılma ihtimali olan, resmi teklif yapılan, görüşülen isimlerin olgun haliyle karşınıza çıkıp bir şeyler söylemem gerektiği için ben bu tarz isimleri bekletiyorum. Olgunlaştırıp söylüyorum. Ama mesela şimdi bir santofor ismi söyleyeceğim. Tamamen menajer tavsiyesi. Duyuyorum bunu ve bu oyuncunun kulübümüzün masasına geldiğini sizlere söylüyorum. Ama ilerleyen süreçte de takip edeceğiz diyorum. Bizim kanalımızın konsepti gereğince de bu şekilde yürüyoruz. Bunu bir kez daha söyleyelim. Şimdi geçiyorum konularımıza. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor takımımızda özellikle stoper konusunda yeni bir isim gündeme geldi. Bu ismi de dün dediğimiz ismi sizlerle beraber paylaştık. Armel Bella. Samsun takımının stoperi. Bu ismi Trabzonspor takımımız e, Onuachu transferini konuşurken bir tarafta da bu isimle temasını kur, e, devam ediyor. Ve bu oyuncuyla beraber Onuachu transferini bitirmekte bir e, çaba var. Oyuncuyu değerlendirdim. Fena bir oyuncu değil. Boyu çok uzun boylu. bir doksan bir boyu var. Ama buradaki detay şu. Oyuncu bu sene çok başarılı bir dönem geçiremedi. Çok az maç, maç sayısı var. Artı takım küme düştü. Buna rağmen oynamamış oyuncu. Ama yaşının genç olması, scout'ımızın oyuncuyla alakalı olumlu bir rapor vermesi. Tabii ki de burada oyuncunun transferinde elimizi güçlendiren detaylar var. Oyuncu oradan ayrılmak istiyor. Takım küme düştü. Oyuncunun çıkışı orada biraz kolay gözüyle bakıyoruz ve bu isimde de Trabzonspor takımımız için hani e, sıcak bir gelişme olma ihtimali çok yüksek ve resmen bu oyuncuyu da istedik. Bunu bir kere söyleyelim. Bizim aslında en önemli konularımızdan bir tanesi e, dün gündeme getirdiğimiz gene Trabzonspor takımımız için önemli bir oyuncu Cerny'nin bir haberini vereceğim şimdi sizlere. Bu oyuncu Fatih Tekke'nin kesinlikle gelsin dediği oyunculardan bir tanesi. Bu oyuncuyla alakalı Trabzonspor takımımızın temasları başladı ve bir teklif sunuldu. Bu oyuncuyla alakalı sadece biz değil Beşiktaş'ın da devrede olduğunu dünkü videomuzda da söylemiştik. Transfer Market'te de bu oyuncuyla beraber Beşiktaş'ın ilgilendiğini gösteriyordu. Beşiktaş'ın bizden daha fazla teklif verdiği ve burada iki takımın da aynı oyuncu için yarıştığını düşünüyor, görüyoruz. Buradaki benim düşüncem şu. Biz neden bir tane dünyada hiç oyuncu kalmadı? Neden bir tane Cerny'nin peşine iki takım birden gidiyor? Demek ki gene menajerler tarafından piyasaya sürülmüş ve oyuncuyu iki takıma da sunulmuş. Hem Trabzonspor takımımız hem de Beşiktaş takımından geçer not aldığı için iki takım da bu oyuncu istiyor. Gerçekten geldiğinde e, etki edecek bir oyuncu, dinamik bir oyuncu, Fenerbahçe'yi perişan eden bir oyuncu. Hatırlıyorsunuzdur maçı. Orada hepimizin aklında kaldı. Ve biz bu oyuncuyu aldığımızda dün canlı yayınımızda bir matematik yaptık. Dedim ki kardeşim bu adamın oynadığı mevki sağ kanat. Futbol ömrünün büyük bir bölümünü sağ kanatta oynamış. Zubkov'u ben sola attığımda, bu adamı sağ kanada attığımda burada bir terslik var. Sağ kanatta bu oyuncunun oynadığında Zubkov'u solda ters ayakla oynayamıyor. İçeriye girişlerde problem var. Zubkov çünkü sağdan sol içeriye doğru girip sol ayağıyla orta kesip ters top atıp araya bırakan bir oyuncu. Ama sol tarafta oynadığında içeriye doğru girdiğinde ters ayak sağ ayağı olmadığı için problem yaşıyor ve performansı düşüyor. Biz bunu en son oynadığımız e, lig maçında bunu net bir şekilde gördük. kırk beşte yer değiştirdi Fatih Tekke. Cerny geldiğinde forvet arkası da oynamışlığı var. Santrafor'da çok az oynamış oralarda ama bulunabiliyor. Hareketli, dinamik, koşan, defansa da yardımcı olabilen, çift yönlü oynayan bir oyuncu. Dinamik bir oyuncu. Özellikle koşu temposu, sprinti çok iyi olan bir oyuncu olduğu için başka bir mantalitede kullanır mı bunu oyuncu bilemiyorum ama Cerny transferini iyi analiz etmemiz lazım. İyi oturtmamız lazım. Yanlış bir hamle yapıp takım içerisindeki o dengeyi bozmamamız lazım. Visca, Nwakaeme, Zubkov, Cerny. Şimdi düşünüyorum burada tabii ki de Visca veya Zub, Nwakaeme ikisinden biri gidecek. Burada Zub, Visca mı Nwakaeme? Benim tercihim Visca'nın ayrılması olur. Visca ile yeni sözleşme uzatıyoruz bir sene. Şenol Hoca burada hata yaptı bence. Aslında o zaman kağıt üzerinde çok sevindik hepimiz. Ben de ben de dedim ki iyi oldu aslında dedim. Visca bir sene daha bize abilik yapar falan derken Visca çok düştü ve hoca değişikliğiyle beraber belki de oyuncunun performansı oynamadığı için aşağıya çekildi. Bir hoca bir oyuncunun performansında çok önemlidir. Yani oyuncu o güveni verir. Oyuncuyla o iletişimini iyi kurarsan, oyuncu o formayı aldığında performansı Visca gibi oyuncuların biraz da oynadıkça artan, kendine e, sahada bir şeyler yaparak takıma adapte olan bir oyuncu. Kenara çekilince Visca'da bir düşüş oldu.
Temposu zaten istediğimiz gibi değil. Çünkü eski Visca'yı düşünmek tamamen bir hayal ürünü olur. Nwakaeme'nin de bir sene daha sözleşmesi var. Gene şu mantalite var. Şimdi Visca biraz düz oyuncu. Arkaya koşuyor, evet, gol, gol şansı çok fazla, evet, ama Nwakaeme'de şu var. Takımı da oynatabiliyor diyoruz. Yani Nwakaeme'nin ölüsü girsin otuz dakika bana oynasın. Hiç değilse bana maç çözer. beş altı maçı çözer diyorum minimum. Bu bizim için önemli bir konu. Yani Nwakaeme'nin kalması gerektiğini düşünen kesimin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Bu videodaki size sorum şu olsun. Hemen hemen her videoda soru sormaya çalışıyorum. Nwakaeme Visca arasında tercih yapmak isteseniz hangisini tercih edersiniz? Lütfen bu konuyla alakalı da beni bilgilendirin. Yorumlarda bunu görmek istiyorum. Buraya kadar gelen kardeşlerime de teşekkür ediyorum. yedi dakikayı devirmişiz. Buradasınız. Hepinizden Allah razı olsun. Cerny transferindeki bu kritik kararı Fatih Tekke verecek ama Fatih Tekke'nin bu oyuncuya olumlu cevap verdiğini, Trabzonspor takımımızın burada resmi teklifini çıktığını söylememize fayda var arkadaşlar. İkinci ismimizi de bu şekilde kenara koyalım. Ben Onuachu'dan sonraki ikinci en çok istenen ve yol kat edilmekte hızlı bir şekilde e, hareket edebileceğimiz oyuncuyu Cerny görüyorum. Ama burada Beşiktaş devreye girmesi işlerimizi biraz bozdu. Günlük güncel piyasa değeri dokuz milyon euro. Boy, oyuncunun boyu bir seksen iki. Sağ kanatta oynuyor. Sezon sonu e, Wolfsburg, Wolfsburg'da geri dönüyor. E, Rangers takımı kiraladı. Acaba diyorum biz bu oyuncuyu kiralamaya mı gideriz? O da bir alternatiflerin arasında. Sağ kanatta bakın iki yüz yedi maç oynamış. Sol kanatta kırk dokuz. Orta saha sağında otuz bir. on numarada altı, altı tane maç oynamış kariyerinde oyuncu. Yani baktığımız zaman da Twente yetmiş sekiz maç, Rangers elli iki maç, Ajax'ta yirmi dokuz maç, Wolfsburg'da yirmi beş maç, Utrecht'te on altı maç. Yani oyuncunun maçları da bu şekilde diyorum. Bu, bunu da bir tarafa koyuyorum arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın günde, güncel durumunu bu tarafa koyuyorum. Şimdi e, diğer isimleri hiç geçmeyeceğim. Diğer isimleri hiç değinmeyeceğim şu anda. Bizim gündemimize gelen bir santrafor ismi var. Onuachu transferinde Trabzonspor takımımız çok yoğun bir şekilde mesai harcıyor ve bu transferi bitirmek için de neredeyse geri sayıma geçti. Oyuncu tarafında herhangi bir problem zaten yok. Buradaki makas da düştü. Masadaki ödeme planlarına dahi konuşulmaya başlandı. Bitecek gibi gözüküyor. Hani biz bitiyor, bitti diyoruz. Evet ama belki beş gün sürer, belki on gün sürer, belki yirmi gün sürer. Bunun sürecini kestirmek kolay değil. Bilmek çok zor ama bu transferin bitme ihtimalini de çok yüksek görüyoruz. Çok yüksek oranda ve Trabzonspor takımının anlık şu dakikadan, şu saniyeden sabahın dokuzundaki söyleyebileceğim detay şu sizlere: Trabzonspor takımımızın bitirmek için en hızlı yol aldığı isim, en e, ciddi pazarlıkların olduğu, en çok yoğun mesai harcadığı isim Onuachu. Onuachu'nun da biz bitmesini bekliyoruz. İnşallah da forma lansmanına yetişir. Forma lansmanına da yetişirse ki bunu Ertuğrul Doğan daha önceden Nwakaeme'de bir lansman yaptık. Nwakaeme'yi tanıttı. Bu lansmanda da bir oyuncuyu tanıtmasını bekliyorum. Ertuğrul Doğan bunu çok seviyor. Zaten şunu da söylemek istiyorum. Dün söyledim ama tekrardan söyleyeceğim. Taraftarı içeriye çekmemiz lazım. Bu taraftarı içeriye çekebilmemiz için de iyi oyuncuları ve taraftarın istediği oyuncuları getirmemiz lazım. Burada da bu bizim getirebileceğimiz en iyi isim Onuachu.
Artık bu kötü geçilen sezonları unutabilmemiz adına, bize çektirdikleri bu işkenceleri unutabilmemiz adına da babayı getirin abi. Getirin şu adamı. Trabzonspor takımı santraforunu bilsin, önüne baksın. Kanadını mı getirecek, bekini mi getirecek, kimi getirecekse de getirsin. Herkes de önündeki oyuncuyu, arkasındaki oyuncuyu görsün diyorum arkadaşlar. Ağzımıza sağlık herhalde. Benim gibi düşündüğünüzü düşünüyorum. Teşekkür ediyorum benim gibi düşünenlere. Düşünemeyenlere de teşekkür ediyorum o şekilde düşünmeyenlere. Şimdi bunu da bu şekilde kapattık. Ee, şimdi arkadaşlar dediğimiz olaya gelelim. Menajer tavsiyesi bir santrafor. Ben bildiğim kadarıyla Onuachu varken e, bitirebilmek için yoğun bir çaba sarf ediyor. Herhangi bir oyuncuyla şu an santrafor konusundaki bütün temaslarını durdurdu. Ama Marvin e, de Dux mu diyelim, ne diyelim bilmiyorum. İsimleri okumamızda biraz problemler var. Bir bunu geliştiremedim. E, şimdi bu oyuncu sizlere göstereceğim. Bremen'in santraforu. Gene bir menajer tavsiyesi olduğunun altını çizmek istiyorum. Marvin'i şöyle bir gösterelim. Şimdi e, tabii oyuncu otuz bir yaşında, bir seksen sekiz boyu var. Santrafor Almanya milli takımında oynamış. Bremen'de oynuyor. iki bin yirmi altı yılında sözleşmesi bitiyor. Bu sezonda özellikle e, şöyle bir söylediğimizde Bundesliga'da otuz iki maç, sekiz gol, dokuz asist. E, kupayla beraber toplam otuz altı maç, dokuz gol, on bir asist yapmış oyuncu. Oyuncunun e, oynamış olduğu takımlar Almanya'da futbola başlamış, Dortmund altyapısına geçmiş. Oradan e, S T Pauli'ye geçmiş, oradan Kiel'e transfer olmuş, Düsseldorf'a geçmiş iki milyon euroya. Hannover'e bir buçuk milyon euroya geçmiş. Hannover'den Bremen'e de dört milyon euro iki bin yirmi bir yirmi iki yılında geçmiş. Ve oyuncu bir menajer tavsiyesi arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın santrafor konusunda biliyorum. Şimdi şunu söyleyeceğiz. Onuachu gelecek. Bu oyuncuların sadece menajer tavsiyesi olduğunu söylememiz lazım. Benim kanalımın bir konseptinde bir kez daha hatırlatalım. Gündemdeki oyuncuları da sizlerle beraber paylaşıyoruz arkadaşlar. Bunun altını bir kez daha çizelim, yorumlayalım. Şu andaki durumda da otuz altı tane maç, dokuz gol, on bir asist yapmış. Santrafor'da bir sezon otuz beş maç oynamış. Forvet arkası gibi bir maç oynamış, e, oyuncu. Bremen'de toplam yüz otuz dört maç, elli dört gol, kırk asist. Hannover'de yetmiş maç, otuz dört gol, on beş asist. Düsseldorf'ta on dokuz maç, dört gol, bir asist. S T Pauli'de on iki maç, iki gol. Yani oyuncunun golcü bir oyuncu olduğunu görüyorum. Bundesliga'da yüz otuz maçta otuz dört gol, otuz tane asist yapmış. Ve Trabzonspor takımımızın gündemine gelen Marvin, e, geçtiğimiz dönemlerde de konuştuğumuz bir isimdi. Ve bu dönemde de bir menajer tavsiyesi olarak masaya gelen bir santrafor arkadaşlar. Ve bu oyuncuyu da size sabah sabah sizlere tanıtmak istedim, aktarmak istedim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. E, artı e, Draguş'la alakalı bir detayımız var. Dün konuştuk bu detayımızı. Draguş'u Yunan, Yunanistan'dan teklifler var. Yunan takımları Draguş'u istiyor. Burada Draguş'un transferinde hani kulübümüz kolaylık sağlar mı? Bir bonservis bedeli belirler mi bilmiyorum ama Draguş'u ya da kiralar mıyız bilmiyorum. Ben şunu biliyorum. Fatih Tekke Draguş'tan çok ciddi bir umudu var. Hani oyuncuyu kullanabilirim düşüncesi vardı. Benim en son bildiğim detay buydu. Ve önümüzdeki sezon iyi bir kamp geçirdiğinde ben Draguş'tan fayda sağlayacağım dediğini biliyorum.
Ama diyorum burada alternatifler santrofor konusunda işte yedek santrofor olarak kullanabiliyorsun. Romanya milli takımda santrofor. Antep'te de önemli işler yaptı. Ama çok sakatlık geçirdi. Bu sakatlıklar tabii ki de onu geriye attı. Sakatlıksız bir Draguş'un neler yapabileceğini göreceğiz. Sikan konusu var. Sikan Fatih Tekke arasındaki uyum geç, bu sezondaki gibi olacaksa, Fatih Tekke ile arasında bir olacaksa, yani Sikan'ı bile Sikan'ı bile düşünmemiz lazım ki ben menajerini tanıdığım için, hatta geçtiğimiz günlerde de konuştuk. Şu an için herhangi bir gitme, gönderelim, kalsın, gitsin, şu ana kadar herhangi bir olumsuz veya olumlu hiçbir şekilde bir görüşme yok. Şu an tamamen Trabzonspor'umuzun kadrosunda Sikan ve önümüzdeki sezonda da devam edecek görüntüsünde. Herhangi bir gelişme olursa sizlere söyleyebileceğim, sizlere aktarabileceğim bir gelişme olursa da emin olun bunları sizlere aktarabilirim. Bazı zamanlarda sessizliğimizi koruyoruz. Bazı zamanlarda paylaşmamız gerekenleri paylaşıyoruz. Menfaatler bizim için daha önemli Trabzonspor'umuzun. Trabzonspor takımımızın için yeri geldiğinde sırda saklıyoruz. Saklamaya da devam edeceğim. Bazı duyduğumuz tabii ki de detaylar var. Fatih Hoca ile alakalı da olmuştu zamanında. Sessiz kaldık. Abdullah Avcı döneminde de olmuştu. Sessiz kaldık. Şenol Hoca'da da oldu. Sessiz kaldık. Takımımıza zarar verecek bu kanalda hiçbir şey olmaz. Bu kanal, ben iddia ediyorum, Türkiye'nin Trabzonspor takımını konuşan en doğru, en net ve en düzgün kanalıyız. Ve bunun için de sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Bunu sürekli söylememdeki neden ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani e, bu kanalın açıldığından çok kişinin rahatsız olduğunu bildiğim için ve bu kanalı sabah akşam izleyerek bizim videolarımızın, bizim e, bilgilerimizin bu kanaldan alınarak karşınıza getirildiğini bildiğim için ve bunu da duyduklarını bildiğim için sizlere bunu da defalarca kez söyleyerek hem onları hatırlatmak istiyorum hem de yeni gelenler bizi görsünler, bizim kanalımızın konseptini de anlasınlar istiyorum. Bunun için de böyle söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.